Birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi geçen yılda sizlerle bir araya gelerek iki bin on dokuz yılının bakanlığımızca yürütülen kaçakçılıkla mücadele çalışmalarını sizlerle paylaşmış ve iki bin yirmi yılının da başarılı bir yıl olmasını temenni etmiştik. iki bin yirmi yılı evet tüm dünya için her alanda çok zor bir yol, yıl oldu. Küresel salgın koşullarının birçok alanda olduğu gibi uluslararası ticarette yarattığı olumsuz ve ağır sonuçlara şahit olduk. Uluslararası mal sevkiyatları ve insan hareketliliği yavaşladı. Zor ve sıra dışı şartlara rağmen Gümrük Muhafaza Teşkilatımız ve tüm bakanlık personelimiz başta sınır kapılarımız olmak üzere ülkemizin tamamında büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürerek iki bin yirmi yılında da ticaretimizin akışını sağladıkları gibi kaçakçılıkla mücadelede de önemli başarılar elde ettiler. Saygıdeğer basın mensupları, geçtiğimiz yıl halkımızın sağlığını tehdit eden uyuşturucu, tütün ve tütün mamulleri, alkollü içecekler başta olmak üzere elektronik eşyadan tekstil ürünlerine, tarihi eser ve kültür varlıklarından nesli tükenmekte olan canlılara kadar pek çok farklı alanda yaptığımız yakalamalarla birlikte dört bin yüz kırk dokuz olayda dört milyar dört yüz üç milyon Türk lirası değerinde kaçak eşya yakalaması gerçekleştirdik. Böylelikle iki bin on dokuzdaki üç milyar yüz altmış beş milyon Türk lirası olan yakalama rakamımızı iki bin yirmi yılında yüzde kırk artırarak, e, dört milyar dört yüz üç milyona ulaştık. Arkadaşlarımız bir hesap yapmışlar. Dakikada sekiz bin üç yüz yetmiş yedi Türk lirası değerinde yakalama gerçekleştirdik diyorlar. Ben de kendilerine teşekkür ediyorum. iki bin yirmi yılı salgın nedeniyle azalan ekonomik aktivite ve hareketliliğe rağmen her geçen gün geliştirdiğimiz kaçakçılıkla mücadele kapasitemiz ve personelimizin özverili çalışmaları sayesinde rekor yakalamalara sahne olan bir yıl oldu. Özellikle uyuşturucu madde kaçakçılığı mücadelede yüzümüzü ağartan bir yılı geride bıraktık. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemizin geleceği olan gençlerimizin hayatlarını karartan uyuşturucuya karşı amansız bir mücadele sürdürdük. Bu çerçevede iki bin yirmi yılında Gümrük Muhafaza ekiplerimiz tarafından gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarında toplam dokuz nokta yedi ton uyuşturucu maddeyle geçirdik. Böylelikle iki bin on dokuzda gerçekleştirdiğimiz sekiz nokta yedi ton yakalamanın da, e, miktar bazında yüzde on bir buçuk üzerine çıkmış olduk. Dahası bu yıl uyuşturucu alanında beş adet rekor yakalamaya da imza attı arkadaşlarımız. Yılın ilk aylarında Kapıkule'de Bir tırda iki ton e, yetmiş kilogram es-, esrar yakalayarak ülkemiz tarihinde kara gümrük kapılarında bugüne kadar tek seferde ele geçirilen en yüksek miktarda uyuşturucu yakalamasını gerçekleştirdik. Ayrıca Kocaeli'nde bir konteyner içerisinde deniz gümrüklerindeki tüm zamanların en yüksek kokain yakalaması olan beş yüz kırk kilogram kokaini de ele geçirdik. Yine Dilucu Gümrük Kapısı'nda bir tırın akaryakıt deposunda yapılan arama sonucunda iki yüz altmış kilogram sıvı metamfetamin yakaladık. Ayrıca bir seferde iki milyon seksen bir adet ekstazi, halk arasında Yemen otu olarak da bilinen iki yüz on altı kilogram gat maddesini de ele geçirilmesi gibi rekor yakalamalara sahne oldu iki bin yirmi bizim açımızdan. iki bin yirmi yılında uyuşturucu madde kaçakçılığının yanı sıra tütün, tütün mamulleri ile alkol kaçakçılığı başta olmak üzere her türlü kaçakçılıkla mücadelede önemli sonuçlar elde ettik. iki bin yirmi yılında e, yaptığımız çalışmalarla on nokta sekiz milyon e, adet yakalama gerçekleştirdik. Ee, burada daha çok sigara, e, elektrik e, ve sigara kağıdı gibi yakalamalarımız da oldu. E, alkol yakalamalarımız oldu. E, bu sene ciddi e, çalışmalarla devam ettik. Bundan sonra da gene teknik kapasitemizi de artırarak bu yakalamalarımızı artırarak devam edeceğiz. Bu doğrultuda toplam on milyon sekiz yüz bin paket kaçak sigara ele geçirdik. Bunun dışında yüz kırk dört milyon adet makaron ve üç buçuk milyon adet sigara kağıdı, kırk dört bin adet elektronik sigara, iki yüz altmış bir bin adet elektronik sigara tütünü ele geçirdik. Yine gümrük muhafaza ekiplerimizce gerçekleştirilen operasyonlarda toplam yedi yüz beş bin litrede kaçak alkollü içki yakalaması gerçekleştirdik. Bunların yanında ülkemizde ciddi bir vergi kaybına neden olan akaryakıt ve çay kaçakçılığının da kararlılıkla üzerine giderek iki bin doksan sekiz ton kaçak akaryakıt ile yüz yetmiş altı ton çay ele e, geçirdik. Saygıdeğer basın mensupları.
Bu noktada özellikle az önce toplam rakamlarını aktardığım kimi ticari eşya yakalamalarımızdan bazı dikkat çekici örnekleri de sizlerle paylaşmak isterim. Kocaeli'de bir limanda bulunan şüpheli bir konteynerde X-ray ve dedektör köpekler ile yapılan kontrol sırasında altı yüz yirmi dört bin sekiz yüz paket sigara. Sarp Gümrük kapımızda bir tırın dorse tabanında özel düzenekle gizlenen kırk bin adet elektronik sigara tütünü, İzmir'de otuz yedi milyon adet makaron ele geçirdik. Yine İzmir'de gerçekleştirilen bir diğer operasyonda üç bin beş yüz altmış litre sahte alkollü içki, Kapıkule'de bir tır, tırda beyan harici yirmi ton çay, Gürbulak Gümrük kapımızda yirmi altı tanker dolusu beş yüz doksan bir ton fuel yakalandı. Akçakale'de bir tırın yakıt deposunda ve Habur'da yine bir tırın tekerlek bağlantı noktalarında olmak üzere bin seksen üç adet cep telefonu yakalandı. İstanbul'da elli bin şişe sahte parfüm, Hatay'da bir antrepoda beş bin ton G D O'lu pirinç ele geçirildi. iki bin yirmi yılında gerçekleştirdiğimiz yakalamalardan anlıyoruz ki bizler kaçakçılıkla mücadele kapasitemizi her geçen gün bir üst seviyeye taşıyarak büyük başarılar elde ettikçe kaçakçılar da farklı yöntemler geliştirme çabasına girmektedirler. Bu bağlamda iki bin yirmi yılı içerisinde tespit edilen sıra dışı yakalamaların birkaçını sizlere örnek olarak aktarmak isterim. Sunumda görsellerini gördüğünüz üzere midesinde uyuşturucu saptanan üç yutucu kuryeyi üç kilograma aşkın kokain ile geçtiğimiz günlerde yakaladık. Keza adeta bir uyuşturucu korsesi olarak tasarlanmış düzeneğin içerisinde kokain ele geçirdik. İlk bakışta alkol şişesinden farksız görünümdeki şişelerde sıvılaştırılmış kokain olduğunu saptadık. Yakın zamanda vefat eden ünlü futbolcu Maradona'nın tablolarının da zehir tacirlerinde kullanıldığına şahit olduk. Bunların yanında bir otomobilin kapısındaki boşluklara gizlenmiş binlerce su kaplumbağası, ilk yardım çantasına saklanmış tesbihler, on beş adet e, saati koluna takarak e, ülkemize girmek isteyen bir yolcu, toplu halde iki yüz otuz beş adet güvercin, valizde saklanmaya çalışılan e, İkinci Dünya Savaşı dönemine ait Nazi subay tabancaları, araç yakıt deposunda yakalanan yüzlerce litre süzme bal, Bufalo boynuzları, fil dişleri, vizon kürkler, halüsinasyon gördüren kaktüsler gibi yakalamalar iki bin yirmi yılında engellenen sıra dışı kaçakçılık teşebbüsleri arasında yer aldı. Bu yakalamalarda görülen bazı sıra dışı yöntemler tecrübeli muhafaza personelimizi bile şaşırtmış olsa da söz konusu teşebbüslerin engellenebilmiş olması bizleri memnun etmiştir. Değerli basın mensupları, iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen yakalamaları uyuşturucu madde kaçakçılığı ile mücadele sağlanan bazı rekorları, yine dikkat çekici bazı yakalama örneklerini sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi isterseniz bu başarıdaki, e, bu başarıyı sağlayan etkenlere değinmek isterim. Hepinizin bildiği üzere bakanlık olarak kaçakçılıkla mücadele faaliyetlerinde bir taraftan vatandaşımızın sağlığını, ülkemizin ekonomik refahını gözetirken diğer taraftan da yasal ticaretin akış hızını korumaya azami gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda çağıyla yarışan vizyoner projeler ortaya koyuyor, son teknoloji teknik cihazları ve sistemleri kullanıyor, personelimizin mesleki gelişimine büyük önem veriyoruz. Örneğin ortaya koyduğumuz vizyoner projelerden biri olan ve Savunma Sanayi Başkanlığımız ile birlikte yürüttüğümüz MİLTAR projesi ile dünyada sayılı ülke tarafından üretilebilen araç konteyner tarama sistemlerini ülkemizde milli imkanlarla üreteceğiz. TÜBİTAK ile birlikte yürüttüğümüz tarama ağı projesi ile envanterimizdeki yetmiş iki adet araç ve konteyner tarama sisteminden elde edilen görüntülerin farklı gümrük idarelerinde ve komuta kontrol merkezinde çoklu kontrola tabi tutulması ile birlikte araç ve yükte meydana gelen bütün değişimler yapay zeka ile tespit edilebilir hale gelecek. Bulgaristan, Gürcistan, İran, Nahçıvan gümrük idareleri başta olmak üzere komşu ülkelerle görüntü paylaşımı sağlanacak. Yine bu projelerimizle uyumlu olarak TÜBİTAK ile veri yönetimi ve hedefleme yazılım projesini başlattık. Projemiz ile yapay zekanın zengin veri tabanımızın yönetimi ve analizi için kullanılmasını, bu sayede diğer yöntemlerle belirlenmesi güç olan risklerin de tespit edilmesini amaçlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar atılan pek çok adımda bakanlığımızın dünyanın birçok gelişmiş gümrük idaresine örnek teşkil eden kaçakçılıkla mücadele kapasitesini daha da üst seviyeye taşıdık.
Fiziki müdahalesiz tespit teknolojisi kullanan araç, konteyner, tren tarama sistemlerimizin sayısını yetmiş ikiye yükselttik. İlk olarak İstanbul Havalimanı'nda kullandığımız üç boyutlu görüntü veren C T tomografi cihazımıza ek olarak ülkemize gelen yolcuların bagajlarındaki yasa dışı maddelerin tespiti için kullandığımız bagaj tarama sistemlerimizin sayısını yüz otuz üçe çıkardık. Yine yolcuların elbisesinin altına gizlenmiş yasa dışı maddelerin tespitinde yararlandığımız ve TÜBİTAK ile birlikte geliştirdiğimiz yolcu görüntüleme sistemlerimize bu yıl bir yenisini daha ekleyerek toplam on bir adet yeni sisteme sahip olduk. Ayrıca midesinde uyuşturucu taşıyan yutucu tespit cihazımızı devreye soktuk. Bilgi hazinesinde on üç binden fazla uyuşturucu ve kimyasal maddenin tanımlı olduğu uyuşturucu ve kimyasal madde tespit cihazımızın sayısını da yirmi yediye çıkardık. Bu cihazlar yakalanan şüpheli maddenin içeriğini dakikalar içerisinde bizlere bildirmekteler. iki bin yirmi yılında ülkemizden transit geçen riskli araçların yedi yirmi dört, e, takibini sağlayan araç takip sistemimizi de önemli ölçüde geliştirdik ve yıl içerisinde temin ettiğimiz üç bin yeni ünite ve sisteme eklediğimiz yeni güvenlik bileşenleri sayesinde transit ticaretteki yasa dışı aktiviteleri takip kapasitemizi artırdık. Gümrük kapılarında kullandığımız plaka tanıma sistemiyle manuel kayıtları artık ortadan kaldırıyoruz. Geçtiğimiz yıl yirmi bir kara gümrük kapısında mevcut olan sistemlere on ro-ro liman kapısını da ilave ettik. Ayrıca denizlerde gerçekleştirilecek kaçakçılık girişimlerini önlemek üzere envanterimizdeki toplam yirmi iki adet ani müdahale devriye sınıfı motorbottan iki bin yirmi yılında azami şekilde faydalandık. Saygıdeğer basın mensupları, sahip olduğumuz son teknoloji, teknik cihaz ve sistemler kadar uluslararası standartlardaki tesis ve merkezlerimize de büyük önem veriyoruz. Komuta kontrol merkezimizi kaçakçılıkla mücadelenin göz bebeği ve karargahı olarak görüyoruz. Bu tesiste kara, deniz, hava trafiğini kontrol ediyor, gerçekleştirilen analizler neticesinde operasyonel kararlar alıyor, taşra idarelerinin operasyonlarını koordine ediyoruz. Burada gördüğünüz arkadaşlarımız sayesinde hepsine teşekkür ediyoruz.
Kaçakçılıkla mücadelede bizim en büyük yardımcılarımızdan olan dedektör köpeklerimizi ve idarecilerini yetiştirdiğimiz ve Dünya Gümrük Örgütü'nce Uluslararası Eğitim Merkezi olarak akredite edilmiş olan Köpek Eğitim Merkezimiz bir diğer önemli tesisimiz olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Geçtiğimiz yıl bu önemli tesislere bir yenisini daha eklemenin memnuniyetini yaşadık. Faaliyete geçirdiğimiz gümrük muhafaza kriminal laboratuvarımız gümrük muhafaza ekiplerince gerçekleştirilen operasyonlarda ele geçirilen uyuşturucu başta olmak üzere suç delillerini analiz ederek elde edilen sonuçları adli makamlara iletmeye başlamıştır. Değerli arkadaşlar, tüm bu teknik cihazlar ve tesislerimizden azami ölçüde faydalanarak yürüttüğümüz kaçakçılıkla mücadele faaliyetlerinde ulusal ve uluslararası işbirliğine büyük önem veriyoruz. Ülkemizdeki ve yurt dışındaki paydaşlarımızla uyum içerisinde çalışıyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi yılında duyarlı vatandaşlarımızca Alo yüz otuz altı ihbar hattı üzerinden iletilen ihbarlar başta olmak üzere çeşitli kanallardan bizlere gelen yaklaşık iki bin adet ihbarı süratle değerlendirdik. Ayrıca uluslararası alanda çeşitli ülkelerle toplam otuz yedi adet işbirliği ve istişare toplantısını gerçekleştirdik. İstihbarat çalışmalarımızın yanı sıra anlık istihbari bilgi değişimleri kapsamında yirmi beş adet uluslararası operasyona katılım sağladık. Söz konusu istihbaratlar haricinde operasyonlarımıza temel teşkil eden kendi değerlendirme ve risk analizlerimizde uluslararası standartlarda gelişmiş yöntemler kullanmaktayız. Risk Yönetimi Tasfiye Döner Sermaye Genel Müdürlüğümüzce gelişmiş analizlerle oluşturulan risk profilleri sayesinde hedefleme faaliyetlerindeki etkinliğimizi daha da artırdığımızı ve artıracağımızı ifade etmek isterim. Öte yandan hali hazırda yürütülen veri madenciliği projemiz ile bakanlığımızın sahip olduğu verinin istatistiki yöntemler, analitik modeller, yapay zeka algoritmaları ile analiz edilerek daha riskli alanlara yoğunlaşılması ve risk analizi çalışmalarında çekiciliğin artırılması sağlanmaktadır. Ülkemizde İçişleri Bakanlığımızın kolluk kuvvetleri başta olmak üzere tüm paydaşlarımızla gerçekleştirdiğimiz istihbarat ve veri paylaşımı ile birçok başarılı operasyona birlikte imza attık. Akaryakıt kaçakçılığı ile mücadele alanında faaliyet gösteren ve ilgili tüm bakanlık ve kurumların temsilcilerinden oluşan Akaryakıt Özel Ekibinin çalışmaları bu yılda oldukça memnuniyet verici. Bu ekip bugüne kadar yürütülen çalışmalarda yaklaşık beş buçuk milyar T L tutarında usulsüzlük ortaya çıkardı.
ve on iki nokta dört milyar tutarında sahte fatura tespit etti. Bu kapsamda iki bin yirmi yılında da yaklaşık yedi yüz seksen milyon T L değerinde usulsüzlük ortaya çıkarmış bulunmakta. Değerli arkadaşlar, sizlerin de çok iyi bildiği teknik cihazlar, bilgi sistemleri ve tesisler ancak onlardan azami ölçüde yararlanmasını bilen alanında uzman personelin varlığı ile anlam kazanmaktadır. Biz de bu gerçeğin bilinci içerisinde personelimizin yetkinliğinin geliştirilmesi, bilgi birikimi ve tecrübesinin artırılmasına büyük önem veriyoruz. Bu doğrultuda iki bin yirmi yılında yedi yüz altmış altı personelimize adli kolluk, istihbarat, nakit kontrolleri, olay yeri inceleme konuları başta olmak üzere elli üç farklı eğitim verdik. Öte yandan narkotik, çay, tütün, patlayıcı, mühimmat, nakit ve asayiş branşlarında eğitimli iki yüz on beş dedektör köpeğimiz tüm yurtta hizmet vermektedir. Alanında uzmanlaşan gemi arama, deniz devriye ve konteyner kontrol ekiplerimize bu yıl olay yeri inceleme ekiplerimizi de ilave ettik. Narkokimler, X-ray operatörleri ve dedektör köpek idarecilerimiz de iki bin yirmi yılını büyük bir başarı ile kapatmamızda çok değerli katkılar sağlamıştır. İşte aralarında bu uzman ekiplerimizin de yer aldığı altı bin gümrük muhafaza personeli ile iki bin yirmi yılı içerisinde kırk milyon yolcu, yedi milyon konteyner, iki yüz yetmiş bin uçak, seksen dokuz bin gemi, üç nokta dokuz milyon nakliye aracı olmak üzere altı bin gümrük muhafaza ekibimizle altı milyon aracın gümrük kontrol işlemlerini gerçekleştirdik. Değerli arkadaşlar, kaçakçılık toplum sağlığı ve güvenliği için ciddi bir tehdit olmasıyla birlikte kamu gelirlerine büyük kapır, kayıplara ve haksız rekabete yol açması nedeniyle de kararlılıkla mücadele edilmesi gereken ve mücadele ettiğimiz bir suçtur. Bakanlığımız bir taraftan yasal ticareti geliştirmeye yönelik çalışmalar yaparken eş zamanlı olarak yasa dışı ticareti ve kaçakçılığı engellemek üzere faaliyetlerini etkinlikle sürdürmektedir. Ekiplerimiz önümüzdeki dönemde de çalışmalarını artırarak sürdürecek ve kaçakçılığa göz açtırmayacaktır. Bunun için teknolojiye ve insan kaynağımıza yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çağıyla yarışan, en modern yöntemleri kullanabilen, bilgi ve yetkinliğini her zaman yenileyebilen dinamik bir gümrük teşkilatı olma vizyonu ile ülkemiz için, vatandaşlarımız için çalışmalarımızı büyük bir gayretle sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle sizlerin huzurunda Bütün çalışma arkadaşlarımıza, gümrük teşkilatımıza, muhafaza ekiplerimize hepsine ayrı ayrı çabalarından, gayretlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Başarılı bir iki bin yirmi bir diliyorum. Sağ olun.